Bir fonksiyonun tersi sorularını çözüyoruz şimdi. Birinci soru liste biçiminde göstermiş. Buna göre terslerini bulunuz demiş. Hemen y eşittir fx olduğunu biliyoruz. Y eşittir fx'te bunun tersinde f üzeri eksi 1 y eşit olacaktı x'e. Yani ben y dediğim zaman gidip fonksiyonlarda x virgül y olduğu için y'leri bulacağım. Y'si 3 olan ne var burada? Eksi 2 var. O zaman bunun değeri eksi 2'dir diyeceğim. Tersinde eksi 2 olan 0 var. O zaman bunun değeri 0. Toplarsam eksi 2 olur. Evet, ikinci soru. A'dan B, f A'dan B'ye tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Fonksiyonun tersinde eksi 1, 4a eksi 1'e gidiyormuş. Hemen buradan şurası B'deki değerdi. Yani şuradan bulacağım. Nereye gitmiş? 3'e gitmiş. O zaman buradaki 4a eksi 1 değeri 3'e eşit olacak. 4a eksi 1 eşittir 3'ten 4a eşittir 4. A eşittir 1 yapar diyeceksin. F A'dan B'ye tanımlanmış bir tanım küme fonksiyonumuz var. F'nin tersinden tanım kümesi ve görüntü kümesi nedir diye sormuş. Tersini aldığım zaman şöyle olacaktı. O zaman tanım kümesi B kümesi olacak. F üzeri eksi 1 B'den A'ya tanımlı olacaktır. B'den A'ya tanımlı olacak. O zaman B kümesi tanım kümesinin elemanları 6, 7, 8. Burası tanım kümesi olacak. Tersinde 3, 4, 5'te görüntü kümesi olacak. Dördüncü soru. Bir fonksiyon birebir ve örtense bu fonksiyon tersi alınabilir. Tersini bulabiliriz demiştik. O zaman f3 4'e gitmiş. F'in tersinde a artı 2 b 3'e gitmiş. Ben bunu iç ile dışı yer değiştirdiğim zaman fx fonksiyonunu buluyordum. Yani f b eksi 3 eşit olacaktır a artı 2'ye. Bizden verilen f3 eşittir 4. O zaman içeriği 3'e dışarıyı 4'e eşitliyorum. B eksi 3 eşittir 3'ten b eşittir 6 yapıyor. A artı 2 eşittir 4'ten a eşittir 2 yapıyor. A artı B'nin alabileceği değer 8 olabilir. Beşinci soru, bir grafik verilmiş. Y eşittir fx'e, f'in tersinde y, yani y'den 2 değeri bulacağım. Bunun karşılığından x'e elde edeceğim. F'in tersinde 3 soruyor. O zaman y ekseninden 3'ü bulacağım. Doğru eğriye kadar gittim. Eğriden x eksenine gittim. Eksi 2'ye gitti. O zaman birincisinin cevabı eksi 2. F2 demiş. F2 2 x'te bulacağım. Eğriye kadar gittim. Y'deki karşılığı 1. O zaman 1 olacak. Aradaki şart eksi olduğu için eksi 1 yazdım. Bölü. F'in tersinde 0. 0'ı buldum. Y'de 0 buldum. X'e kadar gideceğim. X'teki değerine X'i kestiği değer 3. O zaman bölü 3 diyeceğim. Yukarısı eksi 3, aşağısı 3. Sadeleştirirsem cevap eksi 1 yapar diyecek. Altıncı soru. Tersini al demiş.
Bu denklemi iki türlü yapabiliriz. Bir pratik yolumuz vardı. Bir de denklemden. Denklemden bulalım bu sefer. Onu da görün. Y eşittir 2x artı 1 bölü 3. X, denklemde x'i yalnız bırakacaktım. İçler dışlar çarpımı yaparsam 3y eşittir 2x artı 1. Diğer tarafa atarsam 3y eksi 1 eşittir 2x. Buradan x eşittir 3y eksi 1 bölü 2 olur. X gördüğümüz yere y, y gördüğüm yere x yazımın tersini almış oluyordum. Y eşittir 3x eksi 1 bölü 2. Yani fonksiyonun tersi 3x eksi 1 bölü 2 olacaktır diyeceğiz. Evet, 7. soru. F'in tersi nedir diye sormuş. Dedi ki paydadaki x ile pay kısmındaki x ile paydadaki sabit sayı işaretleri yer değiştirecekti. Denklemde x'leri sağ tarafa yazmış. Şöyle mi yer değiştireceğim? O zaman f'in tersinde x eşit olacak. Eksi 2x eksi 1 bölü eksi 4. Önce şey yazacaktık. 3x eksi 4 mü olacak? Yer değiştirirken işaretleri de değiştiriyoruz. 8. soru. Şimdi pay kısmında x yoksa aslında gizli ne vardır? 0 çarpı x var. Öyle değil mi? 0 çarpı x vardır. Burada şunlar yer değiştirip işaret yer değiştirecekti. O zaman f'in tersinde x eşit olacak. 4 yer değiştirdi. Eksi 4x artı 3 bölü 2x eksi 0, 0 yazılmaya gerek yok. O zaman cevap eksi 4x artı 3 bölü 2x şeklinde yazıp bırakılır. Evet, y eşittir fx fonksiyonunda tersini almak için x'i yalnız bırakıyorduk. Bıraktıktan sonra x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazarsak tersini almış oluyorduk. O zaman y eşittir 2x artı 1 bölü 3x eksi 1 olur. Bu da fonksiyonun tersi olacaktır. Evet, tersini soruyor. X'i yalnız bırakacaktık. X'i yalnız bırakacak önce x'leri bir araya getireceğiz. Şunu eksi 3x'i diğer tarafa, 2'yi diğer tarafa attım. X, y eksi 3x eşit olacaktır. Eksi y eksi 2. X parantezini alırsam y eksi 3 eşittir eksi y eksi 2. Her tarafı y eksi 3'e bölersem y eşittir eksi y eksi 2 bölü y eksi 3 olacaktır. X gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazarsak tersini almış olacaktık. X gördüğümüz yere y yazdım. Y eşittir eksi x eksi 2 bölü x eksi 3. Bu da zaten tersi oluyordu.
F 3 olması için ne olması lazım? X yerine 6 yazmam lazım. X yerine 6 yazarsam 6 bölü 2 3 yapar. O zaman f3 eşit olacaktır. 6 kere 2 12 1 daha 13 mi yaptı? Tamam. F'in tersinde 3 olacakmış. Yani şurası 3'e eşit olacak. Öyle değil mi? Buranın 3'e eşit olabilmesi için 2x artı 1'in 3'e eşit olabilmesi için 2x eşittir 2'den x'in 1 olması mı gerekiyor? O zaman f1 yazarsam 1 bölü 2 eşit olacaktır. 2 çarpı 1 artı 1'den f1 bölü 2 eşittir 3 olacak. İçleri yer değiştirdiğim zaman tersini almış olurdum. F'in tersinde 3 eşit olacaktır 1 bölü 2'ye mi? O zaman cevap 13 artı 1 bölü 2'den 27 bölü 2 mi yapar? F'in tersinde birebir bir örtün olduğuna göre tersini alabilirim. Tersini aldığım zaman birincisi burada 1 alamıyormuşum. Yani 1 yazdığım zaman tanımsız yapıyor. 2 çarpı 1 eksi b tamsız yapması için 0 eşit olması gerekir. O zaman b buradan 2 mi olacaktır? B 2'ymiş. O zaman denklemimiz fx denklemi ax artı 1 bölü 2x eksi 2 mi olacak? Artı 2 mi olacak? Pardon, eksi 2 mi olacak? Öyle değil mi? X yerine 1 yazdığım zaman paydayı sıfırlıyor. Şimdi fonksiyonumuz buymuş. Bir de ne yapıyoruz? Tersinde 2'ymiş. O zaman tersinde şunlar işaretlere beraber yer değiştiriyordu. F'in tersinde x eşittir 2x artı 1 bölü 2x eksi a. Bu paydayı 0 yapan değer tersinde tanımsız yapacaktı. Buraya 0 eşliyorum. 2 çarpı 2 x yerine 2 yazıyorum. Burada 2 yazdığı için. Eksi a eşittir 0'dan a eşittir 4 olacak. X'inin toplamını sorduğu için cevap 6'dır. Evet, 13. soru. F'in tersinde G'yi bileşke sok diyor. O zaman şunu hemen bir tersini alalım. Tersini almak için ne yapacaktık? Katsayıyı paydaya yazacaktık. İşareti artıya mı dönüştürecektik? O zaman x artı 1 bileşke x artı 1 bölü 2 bileşke 3x artı 2. Ne yapıyorduk? Şunu alıyorduk. Birincisinde yerine yazıyorduk. Denklem 3x artı 2 artı 1 bölü 3'ten pardon bölü 2'den bölü 2 eşittir 3x artı 3 bölü 2 yapacak. Evet, G'nin tersi. G'nin tersi G nedir? Y eşittir x bölü 2. Öyle değil mi? O zaman x eşittir 2y. X, y yerine y, y yerine x yazarsam y eşittir 2x. O zaman y'nin tersi G'nin tersi 2x mi olacakmış? Bunu 3x ile bileşkeye sokacakmış. 3x bileşke 2x. O da neye eşit olacaktır? Bunu şurada x gördüğüm yere yazarsam 3 çarpı 2x'ten 6x yapar mı? G'nin tersinde fa 7'ymiş. O zaman bak şunu şöyle de yapabiliriz. G'nin tersinde f'in tersinde a 17'ymiş. O zaman şurası 17 olması lazım. 17 hangi değer 17 yapar onu bulacağım. Bunu o zaman şurayı 17'ye eşitliyorum. Öyle değil mi? 3x eksi 1 eşittir 17'den 3x eşittir 18, x eşittir 6. G 6'da mı 17 oluyor? Dolayısıyla f'in tersinde a 6'ya mı eşit oldu? Yer değiştirdiğim zaman tersini almış oluyorduk. Tersinin tersi kendisi olur. O zaman f6 eşittir a mı olacak? O zaman x gördüğümüz yere 6 yazarsak f6 eşittir 6 bölü 2. O da 3. Dolayısıyla a eşittir 3 mü yapar? 16. soru f fonksiyonu nedir diye sormuş. Tersinin tersi bileşke kendisiyle tersine soktuğum zaman birim fonksiyonu veriyordu. Öyle değil mi? O zaman 3x artı 1 bölü 3'ün tersini düşünüyorum. 3x'i paydadaki 3x'i yok etmek için 3 ile çarpmam lazım. 3x olacak. Artı 1'i yok etmek için eksi 1 mi eklemem lazım? Öyle değil mi? O zaman buraya x gördüğümüz yere 3x eksi 1 mi yazacağım? F'in içerisinde x gördüğüm yere 3x eksi 1 yazdım. Eşittir 2 çarpı 3x eksi 1 eksi 3. Artı 1 eksi 1 toplamı 0 gitti. Bölü 3 bölü 3'ü paydadaki 3'ü götürdü. Geriye fx kaldı. Şunu içeri dağıttık. 2x eksi 2 eksi 3 denklemi düzenlersek fx fonksiyonu eşit olacakmış. 2x eksi 5'e mi? Şimdi tersiyle bileşke soktuğum zaman birim fonksiyonu buluyordum. O zaman şunun bir tersini bulalım. Fx'in tersi ne olacaktır? X eksi 1 bölü 2. F'in tersini soldan bileşkeyle f bileşke g yaparsak şurası ne olacaktır? Birim fonksiyonu olacak. Birim fonksiyonuna da gx'i bileşke soktuğumuz zaman gx elde edecek miyim? O zaman sol tarafa x eksi 1 bölü 2 yazacağım. Sağ tarafa da 3x eksi 1 yazacağım. Bunu tutup burada yerine yazdığımda 3x eksi 1 eksi 1 bölü 2 3x eksi 2 bölü 2 olacak. Gx fonksiyonunun kendisi. Evet, son soru. G fonksiyonu var. G bileşke H fonksiyonu var. H nedir diye soruyor. Yine bakın sol tarafta G fonksiyonu var. O zaman sonunda bunun tersini işleme sokarsam G'nin tersi, G'nin tersi bileşke G bileşke H X fonksiyonu. Şurası I fonksiyonu birim fonksiyon olur. Birim fonksiyonu H'yi işleme sokarsam Hx elde eder miyim? Tamam. O zaman G'nin tersini alıyorum. G'nin tersi Ne olacaktı? Şuradaki katsayılar işaretlere beraber değişecekti. 2x artı 1 bölü x eksi 1 mi yapacak g'nin tersi? Sol tarafa g'nin tersini yazacağım. 2x artı 1 bölü x eksi 1 bileşke 3x. Öyle değil mi? Bunu tutup her x gördüğümüz yere yerine yazıyoruz. Denklem 2 çarpı 3x artı 1 bölü 3x eksi 1'den 6x artı 1 bölü 3x eksi 1 yapıyor. Hx fonksiyonu.